Merhaba arkadaşlar, Triple Player kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Call of Duty Dünya Savaşı World War ikinin yeni bir bölümle daha beraberiz. Bu sanırım üçüncü bölümümüz. Hadi bakalım gençler. En son bu işte Charlie Company'ye gitmemiz isteniyordu.
Follow this road to the next village over.
Hadi bakalım gidelim. Nerede aga bu Charlie Company? Bir dakika.
Big turn coming! Go easy! The road splits up ahead!
Okay. Evet birader.
Keep an eye out for retreating Krauts!
Allah.
They'll run right on top of Charlie Company. We gotta get there first!
Ne diyor? First.
Swing left!
Okay.
Look out!
Dikkat et.
Daniels, Krauts up ahead!
Çekilin lan.
Keep going!
Aga gidemiyorum. Of, sür şunu sür.
Go right! Got it!
Okey.
Andrews ahead!
Oo.
Watch out! Close one!
Oo, oo, oo.
Need reinforcements!
Aman diyeyim kardeşim.
There, hang on! Floor it! Which way?
Oha, bu elemanlar da geldi lan.
Ah, straight! Go straight!
Oğlum çok fena.
Hold up much longer!
Dön lan dön.
Right!
Allah.
Left!
Ah. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, tamam. Ne oluyor beyler?
Shit!
Allahu Ekber. Okey, devam.
Zussman! Grab the wheel! I'm getting on the gun!
Zars'ın şeyi al dedi.
I'm on it! Enemy jeep!
Ben arkaya geçeceğim.
Crouch jeep, dead ahead!
Uf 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 uf, katliam.
Can't hold them much longer! Charlie's counting on us.
Katliam yaptım yalnız. Lan o bizden.
Road's blocked!
Allah kahretsin.
There's an opening, hold on! Enemy troops, house on the right!
Birisinlere sıktım. Ulan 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 ulan. Neredeler lan? Lan ırz düşmanları. Okey, gittiler. Sakin. Lan şerefsizler.
Straight ahead, take them out!
Huu.
Almost there, hang on!
Uçurdum havaya.
Charlie Company's in that house! Here! They're all over the house! More coming in! Circling left! Don't let up! That's all you got?
He birader.
They're falling back! Clean up the rest!
Hadi arkadaşlar artık ölün rica ediyorum.
Spread out the perimeter by the road!
Ölmeyen kaldı mı? Sen. Başka başka başka.
Just a few more!
Okey. Nasıl ineceğim ben buna?
Okey, tamamdır gençler. Hepsi gitti.
Rally up!
Sinematik rally up.
We gotta stop meeting like this.
Hadi bakalım. Evet,
Don't you be going soft on me, Murphy.
Aga adama ne oldu lan?
Well, thanks for showing up when you did.
Ha, bir şey olmadı, okey. İyisin değil mi lan?
Thank Captain Davis. It was his orders.
İyisin, thank you. Teşekkürler Captain Davis.
Okay.
Okey.
It's too late to press on.
Okey gençler, tamam ya, geldik buraya kadar.
Looks like you boys got a reprieve.
Excuse me, Sergeant.
Problemdir artık.
Yeah.
Isn't half the Kraut army on the other side of those buildings? Shouldn't we find a better place to set up a perimeter?
Sure, Private. Why don't you book us a room at the Ritz?
Sir.
Allah Allah. Efendim, ha, efendim dedi. He's crazy ol.
Why don't you worry about your own problems? Like how that side is gonna hold up tomorrow.
Senin problemin dedi bu.
I'm right as rain, Sergeant.
Ben tamam işte sir.
Daniels, why don't you watch him?
Daniel. Neden ona göz kulak olmuyorsun?
The only thing more dangerous than the enemy is pride.
Oo. Ona mı göz kulak olmuyorsun?
Last up, boys.
Öyle bir şey, o tarz konuştu gençler.
We take Marigny at first light.
Ama tam çözemedim. Hadi bakalım. Aha, Bambi. <laughs> Evet gençler, Cobra'yı hallettik böylelikle.
Can't believe I'm fighting alongside Zussman again. He's holding up all right, considering we just blasted through miles of hedgerows.
Güzel güzel ya. Operation Cobra. Saint France. Okey. Continue diyelim. Yüklensin. Bir dahaki görevimize geçelim. Haydi bakalım. Oo, Stronghold. Ardından ne olacak? Ha, bakamıyorum. Stronghold var. Oğlum bayağı var yalnız arkadaşlar. Bayağı bayağı var. Operation Cobra, D-Day. Şimdi Stronghold'a geçeceğiz şimdi sizlerle beraber. Ardından zaten göremiyoruz zaten. Stronghold'a geçelim.
July twenty-sixth.
Şöyle. Gençler başlatıyorum vallahi.
We're holed up in a farmhouse outside of Marignac.
Perform Heroic Action. Okey. Çok az böyle işte e, insanları kurtaracağız.
I closed my eyes thinking of Hazel. I'd end up having a dream about
Yani mesela takım takım arkadaşını takım arkadaşımız demeyelim de bizim ordudan mesela bir elemana bir sıkıntı oluyor gençler. Birisi işte bıçakla falan geliyor. Onu halledeceğiz. Neyse gençler, ben geçip hemen geliyorum. Gençler geldim. Pa ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ha, rüya görüyorduk herhalde. Okey. Neredeyiz oğlum?
Same dream, huh?
Stronghold. Same dream ha? Benzer bir rüya ha?
Pretty much.
Pretty much. <laughs> Biraz dedi.
Can't seem to shake it.
Oo, gençler bir eve sığınmışız falan filan, burada saklanıyoruz. Şimdi şöyle bir ne olacak acaba?
I'm good now. Get some rest. No.
Durun bakalım, izleyelim.
I have to show Pearson I'm ready.
Pierceman hazırım diyor.
Hear what he says?
I don't care.
You ain't got nothing to prove.
O, bu eleman biziz bu arada.
Yeah, well, I'm tired of taking your shit.
Arkadaşlar.
Back home, you want to settle something, you do it head on.
Bu Zussman zaten. Back home. Eve dönünce falan.
It's the only way to earn respect.
Understand that.
O saygı. Bana inan dedi.
Believe me, a man has to fight his own battles.
Anlıyorum yani, bana inan dedi.
<laughs> Respect don't mean a lot if you get yourself killed.
O, a, ulan ya. Aga şu an var ya, yani, yani savaş alanındayız fakat ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum.
Just glad you got my back. Besides, good old Saint Michael's watching over us, so we got nothing to worry about.
Durun ya.
Didn't realize you guys believed in that stuff.
Şöyle bir kapımızı kapatalım.
I'll take all the help I can.
Okey gençler, tamamdır. Evet. Oğlum evin yarısı kırık ama.
So are you gonna tell me about that dream, or what?
<laughs> Ulan ya.
Wolves had been killing our cattle.
Painkiller Orchestra.
Me and my older brother Paul were hunting them when we got cornered.
Ben ve onun
I'm trying, I'm trying.
Lan oğlum hadi. Güzel. Güzel. Gençler küçükkenki bir rüyayı görmüş herhalde. Paul sen şey misin?
Uh, I'm sorry, Paul.
Üzgünüm Paul.
Listen good, kid. It's only natural to be scared.
Ne? Yani gayet doğal korkmuş olabilirsin dedi.
We need to head home, baby brother.
Baby brother. Bebek kardeşim dedi.
From that day on, I swore I'd never let Paul down again.
Daniels from that day.
But now it's not just him I gotta live up to.
Oo.
It's Pearson.
Pearson.
Get to cover!
Lion.
Come on.
Cover stronghold. Allah.
Now, Turner will lead the maneuver element into the square.
Hadi bismillah.
Our job is to lay down suppressive fire from that church.
Fransa'dayız gençler.
Any questions?
Church.
Good. I have a question.
Oğlum orası uzak be ya.
I save them up, Stiles. You win a gold star. Let's go.
Hadi bakalım. Oo gençler komando falan titriyor cidden çok hoş olmuş. Lan o ne?
Holy shit! I need cover fire on the left!
Ya Allah.
Everyone else, flank right! Secure that house!
Ulan it oğlum.
Moving up!
Dur bir dakika.
I'll cover you. Keep your head down.
Güzel gitti, sakin. Huhu. Orada bir naze pişirdim. Güzel gitti, sakin. Ulan. Allah'ım bunu. Camdan geçirdim, fenayım. Uy. beş on kişi gitti galiba.
I'm going in!
What the fuck? Aga ben medkit basacağım. Koruyun beyler, koruyun. Birader. Okey, o öldü zaten.
Kraut jeeps inbound. House is clear. Push to the church. Shit, there's more on the street.
Okey. Oğlum bunlar bizden değil.
Why don't you signal the artillery?
Allah.
You hear that?
Gitti. Lan ne oluyor?
Get down!
Oğlum çok gençler gerçekten savaş or ortamını cidden müthiş yaşatmışlar bence.
Wounded out there. Drag him to cover.
Yani benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir haşlama yapayım orayı. Birader mermi at.
That target's not ready.
Mermi mermi.
Coming in!
Eyvallah. Lan bu bombaymış.
Street lockdown. We need smoke out there.
Ya Allah. Bir, kim de sana yardım edemez birader şu an. Alın lan. Şerefsizler. Oha. Ha uçaklardan. Okey. Ben anladım hocam. Sen ne veriyorsun? Sen yer veriliyorsun.
Sergeant, call him out!
Birader mermi, mermi veren kardeşimiz nerede?
You'll be all right.
Kardeşim gel.
Enemies inbound.
Oh! Kardeşim. Oğlum ben bunu nereye çekeceğim? Arkadaşlar çekilin de adamı sürükleyeyim hani. Bug'a girdi. Neyse şöyle gidelim. Adam öldü am. Tövbe yarabbi. Neyse silahını alacağım. Ne oldu lan? Oha gençler. Fena harcandım. Bunları belirle lan. Aga ben sizin mermi almaya gidiyorum. Hadi eyvallah. Şerefsiz. Ulan mermi yok Allahsızlar. Lan silah nerede? Ver şunu. Piu. Piu. Aga yirmi yedi mermi ne? Piu piu piu. Aga adam var ya full mermiler boşa gitti şu an. Ölmüyor ya adam. Ölmüyor. Öl. Oha fena yedim. Birader e, mermi veren kardeşimiz nerede bizim? Öyle bir adam yok ama şu an değil mi? Ya sizin de ananızın da. <laughs> Allah Allah. Alın lan. Alın lan. Konuşmayın çok. Ne yapıyorsun lan sen? Üzerime geliyorsun. Kardeş. Kaçma kardeş. Oo beyler. E, bir şey söyleyeceğim. Bir sniper galiba söz konusu. Tek atıyor. Lan o ne? Uçtu adam. Aga kim sana nasıl yardım etsin be ya? M G. Gel kardeşim. Gel ben seni tuttum gel. Adamı cover'a götürüyorum da abi izin ver vermiyorlar ki. Birader ölme lan. Kardeşim acına son vermeyeceğim. Silahını ver lan. Silahını ver. Bekle. Mermi değiştiriyorum. Mermi değiştiriyorum beyler. Koruyun iki dakika be ya. Bak ee, bir olay var. You are killed grenade. Grenade'den mi öldüm ben? Anlıyorum hocam. Tamam çok yaklaşmayacağız demek ki. Okey ben pistol oynuyorum demek ki. Bunu anladım ben. İbne, ip, ibiş, ibiş. Şuradan sekerse sana gelir o. Ben öyle umuyorum. O gitti. Allah rahmet eylesin. Evet güzel. Oha bak bu ırz düşmanı. Bak o sıktı ama onu aldım ben artık. O yaşayamaz. Yok. Bir tane daha var ondan. Ondan bir tane daha var abim. Burada bir kardeşimiz vardı. O nerede bizim yanımızda olan? Tamam gitti sakin.
Abim ben nasıl <laughs> geleyim size, Allah gözünüzü seveyim. Ölüyorum şu an. Oh. Bitti, sakin. Şunu versene bana. Silah ver bakayım. Güzel. Lan! Aga ben böyle bir... Okey, o da öldü. Allah rahmet eylesin. İşte benim pistolüm olacaktı beyler. Eyvallah. Okey, sokak temiz.
Rally by the church door. Okay, Daniels, you take the door.
Onu bana versenize. Eyvallah. Beyler açıyorum kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Bum. Onun üst. Bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bu arada bir seriyi
Got your first
They must have run when they heard us coming.
beğeniyorsanız, yani devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Krauts left some supplies. Stock up before we get to the tower.
Bekliyorum çünkü ben de oynamak istiyorum sonuna kadar.
Shit!
Ne oluyor lan?
M G on the second floor. Get to cover.
Ya aga her yerde bir adam yani. Nerede olacak ki?
Take him out.
Var ya bu silah çok fena gençler. Çok hoşuma gitti yani. Aman da fena.
Got one!
Taramalı yani, fena bir şey. Gitti. M P kırkmış bu silahına da, okey. Ben bunu şey yapayım da multiplayer'de falan kullanırım. Ben hoşuma gitti. Okey, o da gitti. Arkadaşlar adam alev saça saça geliyor. Beyler. Adamda bir şey var bu arada. Ölmedi. Kanka medik atsana. Atmayacaksın mı? Canın sağ olsun. Şu an ben bir biraz daha mermi alayım. Bir dakika şöyle. Birader bak beni deli etme. Aa, adamlar fena ya. Öl. Bizim binocular'çı nerede abimiz? Bir eleman vardı. Okay, şu an bir şey yapamıyor aldığıma göre. Çünkü, ama ben şu an bir şey göremiyorum ya. Biraz ayıp oluyor sanki. Ya yaklaşın ya. Dur bir dakika. Mermimi tazeleyeyim, yaklaşacağım. Ver lan mermi ver.
Take him out.
Lan ırz düşmanı. Lan şerefsizler. Ne yapıyorsunuz lan? Ulan beni deli etmeyin bak. Ulan çocuklar. Gelmişsiniz buraya savaş diyorsunuz amına. Çekilin lan.
All right, clear.
Okey devam beyler. Eyvallah eyvallah. Açıyorum beyler kapıyı.
Moving to the door. Krauts are down on our fighters.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan?
Get out there and hit those guns.
Yes, Sergeant.
Beyler.
Daniel Stiles, you'll provide overwatch from the tower with me.
Evet efendim tarzında konuşacağız.
Just glad it's gonna be you up there. No pressure.
Hadi bakalım.
Don't worry, I've got your back.
You better.
Ar arkandayım dedi. Ya better. Aga. Ha okey, biz şeyden dolaşacağız, tamamdır.
Everybody up the stairs, let's move.
Hadi bakalım. Biz buradan savunacağız gençler kuleyi. Climb the Bell Tower.
Get to the ladder. Hope nobody's scared of heights.
Oo merdiven.
Would it matter?
Nope.
Hadi bakalım gençler, tırmanalım. Aga o adam benim önüme nasıl geçti bu arada?
Come on, get up here.
Haydi gelin buraya çıkın falan diyor adam. Oo. Evet güzel. Burada bir sniper cenneti herhalde.
Eyes on Zussman, get ready.
Aga ben o silahı oraya koydum. Ben onu geri alacağım.
All right, they're moving. Lay suppressive fire so they can take out those flak guns.
Wow. Evet target diyorsun biraderim.
Krauts by the burning car.
Çok güzel söylüyorsun. Boom bitch. İki kişiyi almamışımdır inşallah.
Clear those Krauts blocking Zussman from the A A gun.
Adamlar artık ölmemeye başladı gençler. Tek mermide. Pearson şey atsana bro. Ha eyvallah.
Enemy still next to the burning car.
Okay, protect. Zussman. Aga adam ölmemekte inatçı yani. Ölmeyeceğim diyor ben.
Fritz, dead ahead of him.
Okey.
Nice shot!
Zussman iyi misin birader?
Enemy, second floor!
Enemy second floor dedin de ikinci katta. Da. Oo aslan yat aşağı.
Daniels, get those snipers. They got him pinned.
Ee, biraderim.
Check the windows.
Ee, ha.
Get more fire over there.
Bir kişi daha var gençler. Tamam gitti. Başka? Oo.
Squad needs support.
Birader adamlar burası evi ya bu adam, burası adamların. Bu.
Germans, left flank!
Hadi Allah rahmet eylesin.
There's another A A gun in the courtyard! It's unmanned! Keep an eye on it! They made it to the flak gun!
Lan. Lan bırakın lan. Zussman'ı rahat bırakın lan. Şerefsizler.
Flamethrower!
I see him!
Headshot gömmediysem ben de bir şey ama kask var kafada.
Mop up the rest.
Yani aga delip geçmesi lazım ama o biraz saçma olmuş.
Firing!
Biraderim rahat ol. Alacağım hepsini. Güzel, bizim adam aldı onu. O ölmedi lan.
Stay on Zussman.
Tamam aldım. Sakin.
One more.
Şurada bir adam var. Bize sıkıyor galiba. Birader. Yok yok o bizden sanırım. Aynen. Ee,
Protect our boys.
ne oluyor lan? Lan oğlum bir adam kalmış be ya. Huhu. Fena aldım.
Yeah, they did it.
Yeah, they did. Evet o başardı falan dedi. Hadi bakalım gençler. Okey pusucu geldi.
Got him pinned.
Şimdi bu karşıdan gelecek adam.
Half tracks moving into the square.
Aynen targetlerim geldi. Bak şimdi dur.
They're pinning our boys. Hit the turret.
Bak bu. Allah rahmet eylesin. Bekle şimdi. Tamam o tek. Oha tek kişi. Nasıl sürüyorlar?
Get more fire over there.
Yok lan. Sürücüyü halletmemiz lazım gençler bence. İlk önce en önemlisi o. Öyle aga. Hop.
They can't move. Hit those guns.
Hop. Tamam bu da git. Çok güzel.
Near miss!
Hadi bakalım. Tamam şu an kimse kalmadı sanırım. Değil mi?
They're getting closer to the flak guns.
Temiz. Okey.
Krauts on the rooftops!
Protect Zussman.
Can't let them hold the high ground.
O gitti, fena aldım. O da gitti, fena aldım.
Last one.
Got him!
Uf, abi. Fena.
Okey.
Daniel, crouch at the end of the street.
Lan! Lan Zussman deli misin?
Clean shot!
Lan bir yere pus. Aga Zussman'ın neden bıçak yediği belli amına.
You gotta stay focused!
They're taking fire from behind!
Half track on their rear!
Aga adamı görmüyorlar fakat hala hala sıkıyorlar, inat ediyorlar işte.
Getting surrounded!
Aga işaret at ya, göremiyorum.
Turner's got him surrounded!
Eyvallah.
Winged him!
Okey. Zussman nerede? Aga Zussman'a arkalı önlü, arkalı önlü. Zussman şu an yiyor fena. Evet. Tek atıyorum ama yemiyorlar.
Stay on Zussman!
Çok güzel. Bu.
He's not getting back up.
Boom. Okey tamam tamam alacağım. Aa, oğlum burada şeyleri varmış be ya. Bir dakika şöyle. Ah şöyle yaparsam okey.
The hell was that?
Must be Turner! Keep at it!
Tamam o gitti. Oğlum bir, bir ekip daha geliyor ya.
Cover them so they can support Zussman!
Ne oluyor? Ha okey bunlar bizden. Bir de benzin falan var mı abim? Ben göremedim ama. Dolsun dolsun dolsun. Bak şimdi. Hadi Allah rahmet eylesin.
Yellow and Zussman need covering fire!
Bak kaçıyor galiba. Lan sen kendini akıllı mı sanıyorsun lan? Okey. Ee beyler. Bu kadar sanırım. Tamamdır bitti. Aga daha da snipe gitmez açıkçası. Öyle söyleyeyim ben sana. Ee,
Zussman took out the second one.
o Zussman ikiyi de halletti dedi.
I hit that last flight, we'll control the air!
Uf aslanım benim Zussman ya. Hadi hadi. Allah! Lan!
Oh, Jesus.
Ah!
I got you! Hold on!
Aman tanrım. Daniels!
Look out! Get out of the way!
Ah! Luka. O Pearson nerede?
Get out of there!
Hadi buradan çıkalım.
Hurry!
Oğlum oğlum. Bir dakika silah ver. Silah ver. Hayır hayır silah. Silah ver. Hayır ben hayır gitmem ki. Abi nereye gitmem elbette ya. Oğlum kule yıkılıyor lan. Aa, elimde kaldı sniper ya. Allah. Pearson. Okey okey Pearson. Oo. Oo. <laughs> Güzel bir çan yedim kafama. Oh. Aga bir şey düşmesin. Bacak. Allah. They're coming down. Kare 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 kare. Hadi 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 no. Lütfen kaçayım. Oh no no. Avradını. Okey düştü güzel. Tamam. Gençler hemen. Hadi kaldır kıçını dedi. Press. Hayır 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 saçmalama.
Come on, jump!
Come on jump. Hadi az zıpla dedi. Nereye zıplayacağım abi? Okey zıpladım. Tamamdır güzel. Devam. Ne oluyor oğlum?
Almost there!
Ama der. Aa. Aga şu çan. Çandan bir kurtulamadık artık. Watch out dikkat et. Ulan ya. Aga öldük. Yok lan ölmedik. Güzel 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 tamam. Birkaç kişi en azından kurtulduk. Herkes içerideydi bu arada ha. Yemin ediyorum ibneler çok fena aldı bizi.
You see wings on me, Private? <clears throat> No, Sergeant. That's because I'm not your fairy fucking godmother!
<laughs> Davet mi bekliyorsun değil mi?
Wow.
God damn it!
Senin lanet olsun annen değilim falan dedi.
I just lost two good men in there!
Ayıp lan. Irz düşmanı.
Now we gotta pull it together and take out those guns! Come on!
Hadi birader tamam. Şu metleri ben çakayım da.
I don't see Zussman! God damn it! They were together before it collapsed!
Seni göremiyorum Zussman.
Best we can do now is hold this position!
Aga kime karşı koruyacağım ben?
Can't let those traps up here!
Okey bak elemanlar geliyor. Bir dakika. Ha.
Get ready!
Birader işaret atsana.
Hold your position!
Zat.
Come on, they need cover fire!
Yok şu an olmuyor.
Suppressive fire! Keep firing!
Engaging the enemy!
Okey.
That gun is still live!
Okey gitti gitti gitti. Güzel bak bu benim silahım birader. De. Ben bir şey basayım. Ben bir cam basayım yani. Oğlum herkes geliyor. Ulan şerefsizler gelmeyin.
Krauters are trying to overrun our position! Use the
Gelmeyin lan.
Lobbing a
flamethrower to push
Gelmeyin lan.
grenade!
Alın ulan alın.
Tossing out a grenade!
Allahsızlar. Var ya orada fena kaldırdım. Ulan alın Allahsız.
Grenade out!
<laughs> Ya aga böyle bir şey olamaz ya. Ulan oğlum adam dibime geldi. Ver lan. Ver lan benim silahım. Piu piu piu. Allah mermi bitti. Bir şey bitti. Bombam. Bunun da mermisi bitecek ya. Ulan beni delirttiniz lan. Abi. Aa pardon abi. Tamam gitti en azından. Ee, silah. Silah. Abim silah lazım. Eyvallah. Bir mermisi var. Çok tatlı. Lan Pearson. Önünde adam birader. Vuracaksın mı? Güzel.
Yes, Sergeant!
Oy oy. Lan oğlum adamlar çok fena geliyor. Oo, ver şunu. Beyler ben can basacağım. Kimse kusura bakmasın. Evet çok güzel. Can kalmadı.
Point him out, Sergeant!
Eyvallah koru. Yani adam önünde.
Attaboy!
Gonna mark the target those.
Beyler çok teşekkür ederim gerçekten. Eyvallah yani gençler. Ee, kimse ne kurudu etti. Eyvallah evet en baştan tabii ki de.
I don't see Zussman!
God damn it! They were together before it collapsed!
Çok güzel. Bir dakika şimdi. Verin lan bana şunu.
Best we can do now is hold this position!
Orada düşmanları. Ver şunu ver aga git.
Can't let those traps up here!
Ulan alın ulan.
Throwing a grenade!
Alın ulan gözünüz doysun. Alın ulan. Alın ulan. Ulan alın lan.
Ready! Hold your position!
Grenade out!
Aga her şeyi gönderdim yalnız adamlara.
Come on, they need cover fire!
Okey vurdum. Böyle yaklaşmayın çok. Ayıp oluyor.
Suppressive fire!
Burada kaç kişiyiz? Ayıp ediyorsunuz beyler.
Keep firing!
Oy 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 güzel.
Still alive!
Ne oldu aga? Beyler ben yaklaşıyorum ya. Lan ırz düşmanları.
Try to overrun our position!
Aga kaç kişiler aga?
Use the flamethrower to push them back!
Abi ben ölüyorum.
Lobbing a grenade!
Allah rahmet eylesin. Abi kaç. Abi geliyorlar abi. Abi ben pusuyorum bir dakika. Adam dibinizde arkadaşlar. Oo, uyuyor bizimkiler.
Okey. De.
Cover our left flank!
Mesela benim mermim bitti. Adamlar dibinde. Evet. Burası pek gerçekçi olmamış gençler. Adam mesela dibimizde ama hiçbir şey yapamıyoruz. O biraz saçma olmuş bence. Evet, bunun da mermisi. Okey, bunun var en azından da. Hallederim yani inşallah. Evet birader öl.
On the left!
Yes, Sergeant!
Evet, tek mermi yine gittim. Gerçekten çok tatlı. Ama benim hatam ya, medkit'im vardı.
I don't see Sussman!
God damn it! They were together before it collapsed!
Ulan ırz düşmanları. Güzel.
Best we can do now is hold this position! Don't let those krauts up here!
Okey. Okey. Tamam ya, sniper'da daha rahatmış bu arada beyler.
Get ready! Hold your position!
Uyan nasıl? Headshot.
Come on, they need cover fire!
Eee. Okey. Okey, eyvallah.
Fire! Keep firing!
Hadi be birader ya.
That gun is still live!
Ya işaret atsana. Canımın içi işaret göm.
They're rushing the stairs!
İki kişi. Okey, vuramadım.
Krauts are gonna try to overrun our position!
Adam dibinde.
Use the flamethrower to push them
Ya Rabbi. Ya Rabbi bak kafayı yiyeceğim. Ben medkit basıyorum abi. Ne yaparsanız yapın. Allah sizler. Arkadaşlar ölün. Ya sizin de ananızın da. Şimdi var ya. Dinden imandan çıkartıyorsunuz lan adamı. Irz düşmanları. Yatın aşağı. Yatın ulan aşağı yat. Birader şey yapsana.
Pass him, quick!
İşaret atsana gülüm. Oh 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 oh. Böyle mermi yok. Korusanız diyorum az.
Yes, sir!
Böyle eyvallah koruduğunuz için.
Ground position spotted! Enemies on our door!
Ya abi ben şu an ne oluyor burada? Gençler ee, size şöyle söyleyeyim. Burayı ben halledip geleyim. Evet gençler şimdi geldim. Hadi bakalım.
Don't gotta ask me twice.
Devam.
He's breaking from cover!
Okey, alta tıkla dedi. Şuraya bir sinyal at dedi.
Smoke out!
Okey.
Enemy on the right!
Önemli, geldi geldi, aldım, sakin.
Hold them off till the P forty-sevens get here.
Okey, onlar geliyor oradan. Daha benim şey bitti aga. Alın beyler şöyle.
Hold your position!
Alın beyler bunu da. Alın beyler, alın alın.
Grenade out!
P forty-sevens are coming in!
Çekinmeyin. Aslan siz e, ne ayak?
Clear out!
Ne oluyor oğlum? Evet gençler, sanırım hallettim. Evet, checkpoint reached. Okey. Okey, tamamdır. Gençler vallahi çok fena savundum buraları. Da. O ne lan? Daniel.
I got it.
Lazım. Ay, başardım. Başardım.
Good work, man. You gave it everything you had.
İyi iş adam. Ya kardeşim işte diyor.
Held those bastards on the run.
Okey, tamamdır.
Some damn fine soldiering. I'd say they came through pretty well, wouldn't you, Sergeant?
Okey gençler. Vallahi
Maybe you were wrong about them.
çok zorlandım ama gençler yaparken. Anlamadım da neden öyle oldu. Ya yap yapmam lazım da.
I've been holding out on you boys. I've been way too easy on you.
Oradaki ben ateş silahını görmedim galiba ilk başta.
Now we're gonna find out what you're really made of.
O sıkıntı gençler.
We brought him Hitler's head on a silver platter.
Oo, okey.
Complain about the shine.
Problem.
We keep fighting like we did today, the war will be over in no time.
Haydi savaşmaya devam etmeliyiz dedi.
That's why we gotta make the big plays now.
All right, I'm in.
Hadi bakalım. Aynen. Hadi oynuyor, e, büyük bir şey oynamamız lazım dedi.
We captured Marigny.
Okey. Evet, Stronghold.
Germans are retreating as fast as we
Okey, tamamdır gençler. Stronghold'u hallettik. Evet gençler, burada kalalım. Normal şartlarda zaten daha zamanımız doldu sanırım. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki artık e, Call of Duty Dünya Savaşı ikide görüşmek üzere gençler. Bay bay.